Merhaba herkese. Bugün katmer yapıyorum. Ölçüm yok, bayağı çok ettim. Hava güzel, bahçede yapacağım. O yüzden dedim açık epey eden. Biraz rahatsızım, sesim de gitti. Salih gün yeşillik aldım. Onlar dedim şey olmadan dürünem. Katmerle güzel oluyor diyerek bugüne kaldı katmerim. Biraz büyük büyük yapacağım. Dışarısı soğuk, ufak ufak etmeye. Güzel oluyor büyüklerde. beş altı tane oldu.
Haşkeşim bittiydi. Çektirdik geldik. Bizim mahallede haşkeşçi var. Belki bu son katmer edişim dışarıda ama böyle kesiyorsun. Bu daha güzel oluyor. Bunu katlayıp kesip böyle koyuyorsun. Böyle kat kat oluyor. Çok hoş oluyor. Siz de yapın mutfaklarınızda. Hanımlar, kızlarımız, gelinlerimiz. Buna sadece tuz atıyorsun. Suyla yoğuruyorsun. Yarım kilovundan yap, bir kilovundan yap. O senin şeyin.
Böyle haşkeşliyorum evde. Fırınımın dibinde küçük bir evim var, odam var. Dışarı çıkıp yapmaya başlıyorum, pişirmeye. Burada soğukta dışarıda açarsam çok uzun sürecek. Burada böyle bu işlemi burada yapıyorum. Bu kestiğimi böyle ortaya koyuyorum. on iki kat oluyor. Bu yanını katlıyorum. üç üç. Bir de bu yanını katlıyorum. üç üç dokuz ediyordu. üç daha oluncuk on iki kat ediyor. Çok güzel oluyor. Börek gibi. Afyon katmeri.
Nasıl da bakıyorsun sen, pozlar veriyorsun öyle. Saçın altına bakın bir. İyiyse. Olacak. Yanıyor da taş taraftaydı. Geldi bakıyor bu yana. Böyle oldu mu yağlıyoruz. Çok güzel oluyor.
Böyle kat kat açılıyor ya, ellerim yağlı. Yine oturuyor mu? Maşallah annenle iyisin. Prenses. Vallahi yedin kocaman oldun kız.